Değerli izleyiciler, şimdi bir nolu KDV beyannamesinin nasıl verildiği hususlarına detaylı açıklamalar getireceğiz. İnşallah faydalı olur.
Evet değerli izleyiciler, şimdi sizlere vermiş olduğum örnek üzerinden Gelişim Platformu AŞ'nin Fatih Baş'a kesmiş olduğu satış faturasının beyanını göstereceğim. Bu neyle oluyor? KDV beyannamesiyle oluyor. Bir nolu KDV beyannamesi. Şunu şöylece göstereyim ben. Bu ülkemizin neresine giderseniz gidin bunun görseli hiçbir zaman değişmez. Dediğim gibi idare buna güncelleme getirir, herhangi bir değişiklik yapar. Onun haricinde bu videonun tarihi itibariyle bu şekildedir. Arka sayfasını da göstereyim şöyle görmüş olun. Ben bunları sizlere anlatmaya çalışayım. Evet. Şimdi Gelişim Platformu AŞ Fatih'e hatırlarsanız fatura kesmişti. KDV hariç tutarı 4000 liraydı. Bunun %18 KDV'si ne kadardı? 720 liraydı. 720 liranın onda 9'unu Fatih'e 2 nolu KDV beyannamesiyle devlete beyan etmesi adına bıraktım. 72 lirayı ben Fatih'ten tahsil ettim ve bunu benim devlete bildirmem gerekiyor. Toplam şurada görüyorsunuz 4072 lira. Normal şartlarda ne olacaktı burası? 4720 lira olacaktı. Ancak kanunen ben zorunlu olduğum için bu KDV'nin onda birini tahsil ettim ve 4072 lira benim kasama girdi. 72 bin lirasını ben devlete bildireceğim. Gördüğünüz gibi bir nolu KDV beyannamesi şurada bir yazıyor. Katma değer vergisi beyannamesi, vergi dairesi müdürlüğü. Dönem önemli. Dönem neydi hatırlarsanız 10 Temmuz 2021'di. Beyannamenin veriliş tarihini şuraya temsilen bir şey yazdım. Gördüğünüz gibi 25.08.2021 yazıyor. Yani ilk benim anlattığım video vardı. Yüklenilen KDV'nin ne olduğunu anlatmıştım orada. Orada KDV beyannamesini de anlatmıştım. O videoyu mutlaka izleyin değerli arkadaşlar. KDV iadesini nasıl alabileceğimizi anlatıyorduk. O çok önemli bir video. O videoyu mutlaka bulun ve izleyin. KDV beyannameleri bir ay sonradan gelir. Temmuz beyannamesi Ağustos'ta verilir. Ağustos beyannamesini vereceksiniz. Ne zaman verirsiniz? Bunu bir sonraki ay verirsiniz. Eylül'de verirsiniz. İşte burada bu beyanname kimin adına veriliyordu? Gelişim Platformu AŞ'nin. Yani bu satıcı firmanın beyannamesi. Burada vergi kimlik numara bilgileri var. Aşağıya doğru iniyorum. Burada tevkifat uygulanmayan işlemler var. Gördünüz değil mi? Bunları BDP programı var. Yani beyanname düzenleme programı. Orada da yerlerini göstereceğim. Kısmi tevkifat uygulanan işlemler var. Ondan sonra indirimler başlığı var ve bu döneme Ait indirilecek KDV, bunları da kısaca giriş yapacağız. Şimdi ben Gelişim Platformu AŞ olarak ne demiştik? Fatih Baş'a 4000 liralık bir hizmet yaptım. Bunu şurada işlem türü yazıyor. Bu başlık altında kısmi tevkifat uygulanan işlemler diye bir başlık var. Burada sekmeler açılıyor işlem türü yerinde. Burada etüt, plan, proje, danışmanlık hizmetlerini bulacağım. 602 kodunda onu bulup işaretleyeceğim. Buraya matrahı yazacağım 4000 lira. KDV oranını seçeceğim %18. Tevkifatı işaretleyeceğim ve buraya 72 lira otomatik gelecek arkadaşlar. 72 lirayı ne yapmıştım ben? Fatih'ten tahsil etmiştim. Devlete bunu benim beyan etmem gerekiyor. Ayrıca benim dönem içerisinde, yani Temmuz ayı içerisinde 3000 lirada tevkifat uygulanmayan mal ve hizmet satışlarım var. Bunun da KDV'si %18. Bunu da yazdım ben buraya. KDV'si de ne kadar? 540 lira. Beyannameyi oluştururken şurada 7000 lira yazıyor, görüyorsunuz şurada. 3 ile 4'ü topluyor haliyle otomatik olarak 7000 lirayı buraya alıyor. 540 yukarıda KDV vardı. Tevkifat uygulanmayan arkadaşlar, burası önemli. Tevkifat uygulanmayan işlemler, yani KDV'nin tamamını tahsil ettiğim durumlar. 540 o, 72 de o, İkisinin toplamı ne yapıyor? 612 lira yapıyor. 612 lirayı ben buraya yazdım. Otomatik geliyor daha doğrusu. Bunun beyanı bu şekilde. Şimdi KDV beyannamesinin diğer hususlarını tanıyalım. Aşağı doğru iniyorum. Başka neler var? Benim şurada beyannamede önceki dönemden devir KDV diye bir alan açtım ben buraya. Buraya da 1000 lira yazdım. Örneğin Temmuz döneminden bir önceki dönem Haziran döneminden benim devreden KDV'm var. Bu devreden KDV'yi de aynı şekilde dediğim gibi benim bir tane videom var. Orada KDV beyannamesinin tanımını yaptım. Orada daha iyi anlarsınız. Örneğin diyelim ki Haziran'dan da 1000 lira benim devreden KDV'm var. Benim bu dönemdeki alımlarım, yurt içi alımlarım. Yurt içi alımlarım, yani Gelişim Platformu AŞ olarak ben Temmuz döneminde mal ve hizmetler, çünkü benim şirketimi devam ettirmem gerekiyor. Şirketimi devam ettirebilmem için dönem içinde mal ve hizmetler almam lazım. Dönem içindeki mal ve hizmetlerimin toplamı da 2000 lira diyelim. 2000 lira. Bakıyoruz, benim bunları detaylandırmam gerekiyor şu aşağıda da. Bu döneme ait indirilecek KDV tutarlarının oranlara göre dağılımını. Burada detay bir alan açılmış. %18 şurada KDV oranı yazıyor. Gördünüz değil mi? KDV oranı %18. Benim 2000 liralık KDV'si olan mal ve hizmet alımlarının 1750 TL'si %18'li.
250 TL'si de %8 ile. Bütün alışlarımın bu şekilde %8 ve %18 olarak detaylarını yapmam gerekiyor. %1 KDV de olabilir arkadaşlar ama ben örnek olarak bunu yaptım. Anlaşılması daha önemli. Fark etmez buraya %1, %8, %18 yapmış. Önemli olan benim dönem içerisindeki 2000 lira alışlarımın olması. Burada başka maddeler de var. Bunları okuyabilirsiniz. Ben onları geçeceğim. Şimdi en önemli başlığa geçiyorum. Gelişim Platformu AŞ. Burada Fatih'ten ne yapmıştı? 648 bin lirayı, özür diliyorum, 648 lirayı tahsil edememişti. Onu nerede beyan edecek ve devletimizden bunu ne şekilde alabilecek onu gösteriyorum. Ve KDV beyannamemizin arka sayfasına geçiş yapıyorum. KDV beyannamesinin burada çok önemli bir başlık. Diğer iade hakkı doğuran işlemler sütununda ayrıca bunu beyan etmesi gerekiyor. Burada dediğim gibi ne başlıklar var? İstisna türü, teslim hizmet tutarı görüyorsunuz ve iadeye konu olan KDV var. Bunları girişlerini yapmanız gerekiyor. Ne yaptık? Gelişim Platformu AŞ olarak istisna türünden burada beyanname düzenleme programı olur, işte defter beyan sistemi olur, muhasebe programı kullanıyor. Onlar vasıtasıyla da otomatik olarak bu bilgiler buraya geliyor. Tabii bunların girişlerini yapıyorlar kendi muhasebe programlarından otomatik beyannameler düzenlenebiliyor. Burada istisna türünden 416 etüt plan proje hizmetlerini seçiyoruz. Ayrıca ne kadar da teslim hizmet bedelimiz? 4000 lira. İadeye konu olan KDV ne? 648 lira. Bu ne aslında? Benim Fatih'ten tahsil edemediğim, yani Gelişim Platformu AŞ olarak Fatih'ten tahsil edemediğim KDV'yi yazıyorum buraya. Sonuç itibariyle ne oldu? 72 TL artı 648 TL eşittir 720 TL. %18. Aslında KDV oranına ben ulaşmış oluyorum ama dediğim gibi daha önceki videolarımda anlattım. Devletimiz bu KDV'yi güvence altına almak, emniyete almak, işlemlerin düzgün yapılmasını sağlamak için bu tevkifatı getirmiş. Alıcı ve satıcı bunları belli oranlarda devletimize beyan edip ödemesi gerekiyor. Burası çok önemli çünkü KDV iadesi hususuna gireceğiz. Gelişim Platformu AŞ 648 lirayı buraya yazdı ve Bu şekilde bunun iadesini alabilmesi için bunu burada beyan etmesi gerekiyor. Tabi bunu buraya yazdı diye iadesini almasının da hususları şöyle. Firmanın devreden KDV'sinin olması gerekiyor. İşte bu devreden KDV geçmiş dönemlerden gelmiş olabilir. İlgili dönemdeki, yani Temmuz dönemindeki mal ve hizmet alımlarından kaynaklanmış bir KDV'si olması gerekiyor. 648 lira. Biz şimdi anlayabilmek için devreden KDV'mizin ve ilgili dönemlerdeki 191 indirilecek KDV'mizin olduğunu varsayarak işlemimizi yapalım. Sonra bir detaya gireceğiz. Burada 648 liraya buna yazdık. İade edilmesi gereken katma değer vergisi var şurada gördünüz. Bu buraya firmanın devreden KDV'si varsa ya da devreden KDV'si olmayıp da ilgili dönemdeki mal ve hizmet alımlarının KDV'si bu KDV'yi almaya yeterliyse burada bu rakam buraya otomatikman gelir. Eğer sizin devlete ödenecek verginiz çıkıyorsa burası sıfır olur. Zaten iade alamazsınız. Şurayla alakalı var arkadaşlar. Bakın şurası çok önemli. Yani sizin iade alabilmenizin en önemli hususu burası. Ne dedik? Önceki dönemden devreden KDV 1000 lira dedik. Bu dönem içindeki mal ve hizmet alımları 2000 lira dedik. Toplamı ne yaptı? 3000 lira. 3000 liralık benim havuzum var. Yani havuz. 3000 liralık bütün mal ve hizmet alımlarımın birikmiş bir KDV'si var. Sistemsel olarak biz iadesini nasıl alabiliriz? 3000 liradan şuradaki hesaplanan KDV'yi düşüyor öncelikle. Benim havuzumdaki duran, bekleyen mal ve hizmet alımlarımın geçmiş dönemlerden ya da bu dönemden bunların toplam KDV'sinden ilgili dönemdeki toplam hesaplanan KDV'yi önce düşüyor. Şuradan düşelim 3000 lira eksi 612 liraya düşersek hesap makinemizi hemen alıyoruz. 3000 eksi 612 eşittir 2388 kaldı. İnşallah görünüyordur kamerada. 2388 kaldı. 2388. Benim mal ve hizmetlerimin KDV'si ilgili dönemdeki KDV'yi düştükten sonra 2000 hesaplanan KDV bu. Hesaplanan KDV'yi düştükten sonra, çünkü bu hesaplanan KDV biliyorsunuz devlete ödemem gereken KDV'ydi. Bunu düştükten sonra 2388 lira kaldı. Yani benim şu durumda Fatih'ten tahsil edemediğim KDV'yi alabilme durumum var. 2388 lira. Burada şuraya geliyorum.
Şuraya geliyorum. 2388 lira dedim. 2388 lira kaldı. 2388 lira. Şunu da 648 lirayı da buraya yazdım. Eksi, eksi diyorum. Eksi iade talebinde bulundum, tahsil edemedim, yüklendiğim KDV eksi 648 lira diyorum. 1740 lirada şurada görülüyor arkadaşlar. 1740 lirada devreden KDV'm oluyor. Bir sonraki devreden KDV. Bir sonraki döneme devreden. Yani hazır konusu da açılmışken anlatayım. Devreden KDV Ağustos döneminin KDV beyannamesini yaparken, yani bir sonraki ayda KDV beyannamesini yaparken artı 1740 TL ile başlayacağım arkadaşlar. Şurada anlattım ya, önceki dönemden devreden KDV diye. Bu şekilde bu devreden KDV'niz olabilir de olmayabilir de. Onun için inşallah anlatabilmişimdir. KDV beyannamesindeki iadeyi kısmi tevkifat konusunda KDV iadesini ilgilendiren husus da bu.
Değerli izleyiciler, şurada çok önemli bir ek yapmam gerekiyor. KDV beyannamesinin ekler kısmında kısmi tevkifat uygulaması kapsamındaki işlemlere ait bildirim diye bir sütun var. Burada Gelişim Platformu AŞ'nin Fatih Baş'a kesmiş olduğu satış faturasının bilgilerini girmem gerekiyor. Buradan görüyorsunuz TC kimlik numarası, vergi kimlik numarası, alıcının adı soyadı, faturanın tarihi, serisi, no'su, cinsi, KDV hariç tutarı, KDV oranı, KDV'si, tevkifat oranı ve tevkifat tutarı arkadaşlar. Bunu bu şekilde burada mutlaka beyan etmemiz gerekiyor. Ayrıyetten de ben zaten bundan sonraki videomda da BDP programı üzerinden uygulamalı olarak bunları göstereceğim. Bu da bir bilgi olarak dipnot eklenmiş olsun.
Beyannameyi de geniş bir şekilde anlatmış olduk. Bu da bu şekilde. Bunu da şeyden göstereceğim. BDP programından girişlerini göstereceğim. Sizlere daha çok katkı sunmak hedefim. Saygılarımla.